Selamünaleyküm arkadaşlar. 7. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 2. dönem 2. sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Hepinize başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. A. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. 5 tane maddemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Peygamberimiz Ramazan orucundan sonra en faziletli orucun hangi ayda tutulan oruç olduğunu bildirmiştir? Muharrem ayında. Hemen yazıyoruz yukarıya Muharrem'i. Muharrem ayında tutulan oruç olduğunu bildirmiştir. Yukarıdan eledik. 2. Bir Müslümanda olması gereken incelik, naziklik, yumuşak huyluluk ve kibarlık gibi ahlaki özellikleri ifade eder. Bu nedir? Bu rıfıktır. Hemen yazıyoruz rıfıkı. İnşallah bizlerde de daha fazlası olur. 3. Kişinin kendi ihtiyacı varken başkalarına yardımda bulunarak özverili davranmasına, onları kendisine tercih ederek fedakarlık yapmasına ne denir? İsar denir. Sahabeler hep isarı çokça yapmışlardır. İnşallah bizler de elimizden geldiğince isar sahibi oluruz. Yukarıdan isarı eliyoruz. 4. Kavramı vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı, kutsal değerlerimizi korumak ve yaşatmak için yapılan savaş ve verilen mücadeledir. Bu nedir? Cihattır. Hemen yukarıya cihatı yazıyoruz. Yukarıdan eliyoruz. 5. İbadete açık olan mescitte kişinin Allah'ın rızasını kazanmak için Ramazan'ın son 10 gününde ibadet niyetiyle kalmasına ne diyoruz? İtikaf diyoruz. Ve itikafı da yukarıdan eliyoruz. B. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y harfi koyunuz. 5 tane maddemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Peygamberimiz zengin fakir, yakın uzak demeden tüm komşularını ziyaret ederdi. Doğru. Peygamberimiz komşularıyla iyi geçinmiştir ve onları ziyaret ederdi. 2. Akrabalarımızın sadece maddi ihtiyaçlarına karşılık vermeliyiz. Yanlış. Tabii ki de durumları yoksa maddi ihtiyaçlarına karşılık vermeliyiz ama insanın tek maddi değil manevi ihtiyaçları da vardır. Mutlu ve üzüntülü zamanlarında da yanında olmalıyız. İkinci maddemiz yanlış. 3. İslam tarihinde ilk büyük savaş Uhud Savaşı'dır. Yanlış. Uhud Savaşı 625 yılında yapılmıştır. İlk savaş 624 yılında yapılan Bedir Savaşı'dır. Üçüncü maddemiz yanlış. 4. Peygamberimizin soyu kızı Fatıma'dan radıyallahu anh'dan devam etmiştir. Doğru. Hazreti Ali ile evliydi Hazreti Fatma ve çocukları kimdir? Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin çocuklardır. Peygamberimizin soyu Hazreti Fatma'dan devam etmiştir. Dördüncü maddemiz doğru. 5. Peygamberimizin mutlu yuvasına hane-i saadet denir. Doğru. Peygamberimizin mutlu yuvasına hane-i saadet denir. 5. maddemiz de doğru.
C. Aşağıda verilen ifadeleri ilgili olduğu kavram ile doğru bir şekilde eşleştiriniz. 5 tane maddemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere ne denir? Şerif denir. Şerifin numarası 3'tür. 1'i 3 ile eşleştiriyorum. 2. Peygamberimizin ev halkı, aile fertleri, akrabaları ve soyu anlamına gelmektedir. Bu nedir? Bu ehli beyttir. Numarası 5. 2'yi 5 ile eşleştiriyorum. 3. Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere de ne denir? Seyyid denir. Numarası 4'tür. 3'ü 4 ile eşleştiriyorum. 4. Akrabalarla iyi ilişkiler kurup bu ilişkileri devam ettirmek, onları ziyaret etmeye ne denir? Sıla-i Rahim denir. Numarası 2'dir. 4'ü 2 ile eşleştiriyorum. 5. Başkalarına karşı saygılı ve incelikle davranma, naziklik, zarafet anlamlarına gelir. Bu da nedir? Nezakettir. Numarası 1. 5'i 1 ile eşleştiriyorum. D. Aşağıda verilen kavramlardan doğru olanı yuvarlak içerisinde alarak belirtiniz. 5 tane maddemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. İlk inen ayetlerdir. Fatiha 1.5, Alak 1.5. Tabii ki de Alak suresi 1.5'tir. İlk inen ayetler. Fatiha Kur'an-ı Kerim'in ilk suresidir. 2. Kur'an kaç yılında inmeye başlamıştır? 610, 622, tabii ki de 610 yılıdır. 622'de hicret olmuştur. 3. Mescid-i Nebi'ye kimsesiz Müslümanların barınması için inşa edilmiştir. Bu nedir? Bu suffedir. Oradan yetişenlere de ashab-ı suffe denilir. 4. Hazreti Hamza'nın şehit olduğu savaştır. Bedir, Uhud, Uhud savaşıdır. 625 yılında yapılan birçok sahabe şehit oluyordu. 5. Peygamberimizin göğe yükselmesi olaydır. Miraç, İsra. Gece yürüyüşüne İsra diyoruz ama göğe yükselmesine Miraç diyoruz. Miraç gecesi olarak da kutluyoruz. 5 de Miraç'tır. Yuvarlak içine alıyorum. E. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayın. 8 tane çoktan seçmeli sorumuz var. Her biri 5 puan, toplam 40 puan. 1. Yukarıdaki boşluklar sırasıyla nasıl doldurulmalıdır? Mekke'den Medine'ye hicret edenlere yardım eden Medineli Müslümanlara ne denir? Ensar denir. Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara da muhacir denir. Sırasıyla dediği için karıştırmayalım. A. Muhacir ensar tersi olacak. B. Konuksever göçebe değil. C. Yardımsever göçebe değil. D. Ensar muhacir sırasıyla dediği için birinci sorunun cevabı D şıkkı. 2. Aşağıdaki şıkların hangisinde peygamberimizin çocuklarının adları doğru olarak verilmiştir? Peygamberimizin toplam 7 çocuğu vardır. Dikkat edelim. A. Kasım, Abdullah, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatma doğrudur ama 6 tane Hazreti Hatice'den olan çocukları, bir de Maria annemizden İbrahim isimli çocuğu olmuştur. O eksik. B. Ali, Kasım, Abdullah, Zeynep, Rukiye, Fatma değil. C. Zeyd, İbrahim, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatma değil. D. Kasım, Abdullah, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatma ve İbrahim. İbrahim de eklenmiş, 7 tane olmuş. İkinci sorunun cevabı D şıkkı.
3. Aşağıdakilerden hangisinin kul hakkı olduğu söylenemez? Birbirinizin mallarını haksız yere yiyip tüketmeyin ve diğer insanların mallarından bir bölümünü bilerek haksızlıkla tüketmek için hukuki hilelere başvurmayın diyor Allah-u Teala bizlere. A. Okul masalarını çizmek. Bu bir kul hakkıdır. Şu an o okul masalarında sizler ders görüyorsunuz ama sizden sonra kardeşleriniz, yeğenleriniz, daha küçükler ne yapacak? Orada ders görecek. Onların hakkıdır. B. Ekmek kuyruğunda bekleyen kişinin önüne geçmek. Evet, uyanıklılık yaparak onların önüne geçmek onların hakkına girmektir. C. Sağlıksız yiyeceklerle beslenmek. Bu nedir? Kul hakkı değildir. Bu kişisel kendi sağlığını tehlikeye atmaktır. Cevabımız C şıkkı olacak. D. Rüşvet yoluyla bir işi halletmek de nedir? Yine kul hakkına giriyorsun. Sıradaki insanların hakkına giriyorsun. Üçüncü sorunun cevabı C şıkkı. 4. Peygamberimiz İslam'ı anlatmak için gittiği hangi şehirde taşlanmış ve yaralanmıştır? A. Medine değil. B. Taif evet. O Taif eşrafı ne yapmıştı? Küçük çocukları örgütleyerek Peygamberimize ve arkadaşı Zeyd bin Harise'ye taşlar atmışlardı. C. Yemen değil. D. Şam'da değil. Dördüncü sorunun cevabı B şıkkı. 5. Aşağıdakilerden hangisi komşuluk hakları arasında yer almaz? İslam dininde komşuluk hakları çok önemli olup komşuların birbirleri üzerinde bir takım hakları vardır. A. Borç istediğinde elinden geldiğince destek olmak. Evet, komşumuzun yardıma ihtiyacı varsa, imkanımız varsa tabii ki de elimizden geldiğince yardım etmeliyiz, borç vermeliyiz. B. Hastalandığında ziyarete gitmek. Evet, hastalandığında komşumuza ziyarete gitmeliyiz, hakkıdır. C. Acı ve tatlı gününde yanında olmak. Evet, komşuluğun gerektirdiği bir gündür. D. Miras olarak bıraktıklarını uygun şekilde paylaştırmak komşuya ait değildir. Kendi çocuğuna veyahut da yakın akrabalarına ait bir görevdir bu. Beşinci sorunun cevabı D şıkkı. 6. Peygamberimiz ve sahabenin yaşadığı döneme ne ad verilirdi? A. Hüzün yılı. Hayır, hüzün yılı Peygamber Efendimizin sevgili eşi Hazreti Hatice ve amcası Ebu Talib'in vefat ettiği yıldır. B. Asr-ı saadet ne demektir? Mutluluk çağı demektir. Evet, Peygamberimizin ve sahabenin yaşadığı dönem mutluluk çağıdır. B şıkkı. C. Fetret dönemi, ara verilme dönemi gibi değil. D. Cahiliye dönemi de değil. Cahiliye dönemi tam tersine kötülüklerin yoğun bir şekilde baş gösterdiği dönemdi. Altıncı sorunun cevabı B şıkkı. 7. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Peygamber'in ibadet anlayışına uygun değildir? A. İbadeti yalnızca Allah'a olan saygı ve sevgisinin bir göstergesi olarak kabul etmiştir. Evet, Peygamber Efendimiz ibadeti yalnızca Allah'a karşı yapmıştır. Onun rızasını kazanmak için bizler de öyle yapmalıyız. B. Kulluk bilinciyle görevlerini yerine getirmeye yönelik bir yaşam sürdürmüştür. Doğru. C. İbadetin şekli konusunda Hazreti Peygamber kendisinin örnek alınmasını istemiştir. Evet, o üsve-i hasenedir. Her konuda en güzel örnektir.
D. Hz. Muhammed'in ibadet anlayışı sadece namaz, oruç, zekat ve haçtan ibaretti. Yanlış. Her türlü alanda peygamberimizin ibadet anlayışı vardır. Sadece bu ibadetlerle sınırlı değildir. 7. sorunun cevabı D şıkkı. 8. Karşılık beklemeden Allah'ın rızası için yapılan her türlü harcamaya ne denir? Allah Teala diyor ki mallarınızı benim yolumda harcayın. Bu infaktır. A. İyilik değil. B. İnfak. Evet. Yardımseverlik değil. D. Fedakarlık değil. Bu cümlenin kavramın adı, yani kavramın açıklaması infaktır. 8. sorunun cevabı B şıkkı. 7. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 2. dönem 2. sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.